Duruyor.
Antep.
Antepli mi?
Antep fıstıklı. Üstüne çok atmış Antep fıstığı.
Bu dört top mu beyefendi?
Hı hı.
Şimdi ben kızmak istemiyorum ama bu nasıl? Ben burada dört top olduğunu nasıl anlayacağım beyefendi?
Aha bak şu bir, şu iki,
Hanımefendi siz... Hayır hayır bir saniye.
Aha dedi ya.
şu üç, şu dört.
Size hemen yardım edin. Hanımefendi bakın. Burası Yayla Köyü, tamam mı? Burası Elmalı Köyü.
Gel alıyorum.
Burada dondurmalar bu şekilde. Bakın düşmüyor. Bakın. Bakın düşmüyor. Görüyor musun? Oh!
Ah! Mahvettiniz her yeri, mahvettiniz.
Üstüm başım dondurma oldu. <laughs>
Krema dondurma.
Bunlar nasıl işletmeci? Bunlar nasıl müşteri ya? Ben anlamadım ya.
Aras Bey getirin, ben sunumu yapıvereyim.
Sunum yapacakmış beyefendi.
Getirin Aras Bey.
Hanımefendi burası elmalı. Düşmeyen dondurma bunlar. Tek yap.
Yanık dondurma mı?
Evet, yamuk dondurma.
<laughs> Ya ya.
<laughs>
Yamuk bakayım yamuk.
Yamuk dondurma.
Evet yamuk. Doğru. <laughs> Doğru söylüyor Aras Bey.